Buyur. Hanımefendiye bir söz verdik.
Öncelikle çok güzel oldu. Park, teşekkür ederiz. Yemyeşil, harika. Ama şimdi biraz rahatsız edebilecek bir soru soracağım. Biraz önce parkta neler yapabileceğimizi ve neler yapamayacağımızı tanımladınız. Mesela ben parkta eşimle öpüşebilecek miyim?
Yani e, en çok merak ettiğiniz soru bu mu?
Bunu merak ediyorum, evet. Çok merak ediyorum. Ve bir şey daha soracağım.
Ya yani yani ya böyle böyle bir evet ya böyle böyle bir saniye ben size bir şey söyleyeyim.
İki çocuğumla, pardon, iki çocuğum var. Biri dört yaşında, biri altı yaşında.
Ben size bir şey hayır hayır ben bir cevap vereceğim size.
Ama bakın soruya soru karşılık vermeyin. Size siz dediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bana sen demediğiniz için bunun için de teşekkür ederim.
Estağfurullah, elbette ki canım, öyle bir şey olabilir mi yani? Bir hanımefendi, bir beyefendi. Yani neticede insanlara elbette ki hanımefendi.
Bu da çok önemli.
Şimdi ya bu bir sizin gönlünüzden geçen bir şey bahsettiniz.
Diyor, evet evet.
Açıkça kamuoyunda söylediniz.
İstirahat etmeye tanımı de.
Ben size bir şey söyleyeyim. Ben size bir şey söyleyeyim. Toplum içerisinde, toplum içerisinde yazılı hukuk kuralları gibi, yazılı hukuk kuralları gibi hukukun kaynaklarından birisi de örf ve geleneklerdir. Bakın ben hukukçuyum. Bir hukukçu olarak da ifade ediyorum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu bir kişi olarak ifade ediyorum. Hukukun kaynakları içerisinde örf ve gelenekler de vardır. Hukukun kaynaklarındandır. Hukuk kendisini örf ve geleneklerden de besler. Hakim, hakim gerektiğinde hukukun içerisinde yazılı bir kaynak bulamazsa kararlarını örf ve geleneklere göre de verir. Bu, bu da hukukun, bakın bu da hukukun kaynaklarından birisidir.
Öpüşemeyecek miyiz yani?
Şayet bu toplumumuzda, örf içerisinde, geleneklerimiz içerisinde, toplum içerisinde sizin bahsettiğiniz şekilde bir geleneksel yaklaşım varsa ve bunu millet yadırgamıyorsa siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ama bu milletin örfüyle çelişen konularda da dikkatli olmak hepimizin vatandaşlık ve herkese karşı da neticede birlikte yaşama noktasında oluşan ortak geleneklere saygının da bir gereğidir.
Siz yadırgar mısınız?
Galiba e, vereceğim cevap bu çerçevede düşünülmeli diye düşünüyorum. Başka bir soru var mı?